Gençler merhaba. Bugün sizlere yine metin bilgisinden metnin yardımcı fikirleri, şiirde ana duygu ve hikayenin unsurlarını birlikte işleyeceğiz. Daha önce biliyorsunuz ana fikir, konu ve başlık bölümlerini işlemiştik. Bugün de bunları işleyip metin bilgisi ünitesini bitirmiş olacağız. Başlayalım bakalım. Yardımcı fikir. Yardımcı fikir bir metin bir ana fikir etrafında oluşturulur. Yazar metinde bu ana fikri benimsetmek için çeşitli düşüncelere başvurur. İşte yazarın metinde ana fikri desteklemek amacıyla kullandığı, ana düşüncenin daha iyi anlaşılmasını sağlanan düşüncelere yardımcı düşünceler denir. O zaman şunu bir hatırlamamız lazım. Ana fikir biliyorsunuz ki sadece ve sadece bir tane olur. Ana fikirde bir yargı vardır. Yani bir cümle niteliğindedir. Fakat bir metinde bir tane ana fikir varken o ana fikre ulaşmak için birçok yeni fikirler ortaya çıkar. Biz o fikirlere işte yardımcı fikir diyoruz. Yani ana fikir bir tane olurken yardımcı fikir birden çok olur. Metnin yardımcı düşünceleriyle ilgili soru örnekleri şunlardır diyor. Paragraftan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Şiirde aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir? Parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Parçada kendisinden bahsedilen kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Genellikle gençler fark ettiyseniz hep yardımcı düşüncede olumsuz fiiller kullanılıyor. Her zaman olumsuz mu olmak zorunda? Hayır, her zaman olumsuz olmak zorunda değil ama genellikle olumsuz olur. Yardımcı düşünceyle ilgili sorular maalesef ki bizim test çözerken en çok zaman kaybettiğimiz soru tipleridir. O yüzden yardımcı düşünce sorularını çözerken mutlaka ve mutlaka şıklardan gitmek durumundayız ve çok iyi, metni çok iyi anlamak zorundayız gençler. Hadi başlayalım. Diyor ki metnin yardımcı düşüncelerini belirleyelim. İnsan hayatını etkileyen faktör, insan hayatını etkileyen faktörlerden biridir güven duygusu. Özür dilerim gençler. İnsan hayatını etkileyen faktörlerden biridir güven duygusu.
Gerek kendimiz, geleceğimiz, insanlarla olan ilişkimiz ve gerekse toplumumuz ve insanlık adına yapacaklarımızın teminatıdır. İnsanı başarıya götüren yoldur. Güven duygusu özünde cesaret, saygı, sevgi, kendini değerli hissetme gibi olumlu. Güvensizlik ise korku, endişe ve çekinme gibi olumsuz duyguları barındırır. Güven sevgiden önce gelir. Güvenilen insan sevilir, değer görür. Kendisine güvenemediğimiz ama sevgi beslediğimiz bir arkadaşımız, dostumuz ile olan ilişkimiz kısa süre sonra bitecektir. Çünkü güvensizlik insanın iç dünyasında oluşturduğu şüphe, ateşin odunu yakıp bitirdiği gibi sevgiyi de bitirir. Ne kadar güzel bir parça bu. Diyor ki, güven insanı başarılı kılar. Şimdi metni göremeyeceksiniz ama ben şöyle bahsedeyim size. Güven insanı başarılı kılar. Evet, parçada bu geçiyordu. Dolayısıyla bu bizim yardımcı düşüncelerimizden bir tanesi olur. Kendine güvenen insanlar cesur olur. Kendine güvenen insanlar cesur olur. Evet, orada güven bizi güçlü kılar, cesur kılar diyordu. İkinci. Bu da doğru. Sevgi güvenden daha önemlidir. Sevgi güvenden daha önemlidir diye bir cümle, bir ibare kullanılmamıştı. Aksine güven daha önemlidir diye bahsetmişti. Dolayısıyla 3'ü eliyorum gençler. Yardımcı düşüncemiz bu olamaz. Güvene dayanmayan dostluklar zamanla biter. Evet, hatırlarsanız son bölümde bu vardı. Bu da bizim yardımcı düşüncemiz olur. Sadece sevdiğimiz insanlara güveniriz. Hayır, böyle bir şey söylemiyordu parça. Güvenilen insan toplumca benimsenip sevilir. Bu da bahsediyordu metinde. Dolayısıyla 1, 2, 4 ve 6 diyebiliriz. Diyor ki, aşağıdaki metinden çıkarılabilecek 4 yargıyı birlikte yazalım. Okuyorum. Dostluk ancak birileri ile yaşamakla anlaşılır. Ucuz arkadaşlıkları dost olarak tarif edemeyiz. Dostluklar her gün 2-3 kere telefonla konuşmak değildir.
Dost saklayandır, paylaşandır. Dostluk karşınızdakini gören ve gösteren bir aynadır. Dostluk aynı yerde durmak değil, birlikte yaşamak hiç değildir. Aynı yöne bakmak, aynı yöne yönelmek ve yürümektir. Kısaca dostluk bir yoldur. Gerçek dost da sizi asla yarı yolda bırakmaz. Evet, çok güzel bir metin bu da. Peki 4 cümle çıkaralım diyor. Metinden çıkarılabilecek 4 yargı. Yani size diyor ki bana 4 tane yardımcı düşünce yaz diyor. Biz şunu çıkarabilir miyiz gençler? Dost, dostun sırlarını saklar diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Dost saklayandır diyor. O zaman yazıyorum. Dost, dostunun sırlarını saklar. İkinci cümlem ne olabilir sizce? Dost, dostun aynasıdır olabilir mi sizce? Evet, diyor ki dostluk karşınızdakini gören ve gösteren bir aynadır. Dost, dostun aynasıdır. Tabii ki sizler bu parçadan çok daha farklı yardımcı düşünceler çıkarabilirsiniz. Benim aklıma gelen şu anda ilk okuduğumda bunlar oluyor. Peki okuduğum zaman dostlar birbirlerini yarı yolda bırakmaz çıkarabilir miyim? Çıkarabilirim. Dostlar birbirlerini yarı yolda bırakmazlar. Peki bir de metnin geneline baktığımız zaman arkadaşlık ve dostluktan bahsetmişti. Arkadaşlık ve dostluğun farklı olduğundan bahsetmişti. O zaman diyebilirim ki ben arkadaşlıkla dostluk farklı şeylerdir ya da farklı kavramlardır diyebilirim. Tekrar ediyorum, siz bu metinden daha farklı yardımcı düşünceler çıkarabilirsiniz gençler. Pekala. Bakalım. Aşağıdaki metinden çıkarılabilecek yargıları işaretleyelim. Atatürk, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra zor durumda olan ülkemizi kurtarmak için cesur adımlar attı. Çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmamız için birçok devrim gerçekleştirdi. Atatürk halkına, özellikle de gençlere ve çocuklara çok güvenirdi. Bunu ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz diye ifade etmişti.
Gençlerin ve çocukların bu ülkenin geleceği için ne denli büyük bir güç olacağını çok iyi biliyordu. Biz de onun izinden yürüyen kuşaklar olarak sorumluluklarımızın bilincindeyiz. Diyor ki bu metinden çıkarılabilecek yargıları işaretleyin diyor. Peki bakalım. Atatürk Cumhuriyeti gençlere emanet etmiştir yargısı çıkar mı? Evet, çıkar. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı zor şartlarda kazanmıştır. Şimdi burada Atatürk Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra zor durumda olan ülkemizi kurtarmak için cesur adımlar attı diyor. Ve metnin geneline baktığımız zaman evet, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı zor şartlarda kazanmıştır ama metnin genelinde bundan bahsetmediği için ben bunu işaretlemiyorum gençler. Atatürk halkına güvenirdi. Evet, bu çıkıyor. Gençlere güvenirdi, halkına güvenirdi. Atatürk gençlere ve çocuklara önemli bir görev vermiştir. Kesinlikle biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz diyor sizlere. Atatürk insanlara çağdaş uygarlık düzeyini hedef olarak göstermiştir. Bakalım, ey yükselen yeni nesil, gelecek sizsiniz diyor. Burada bir çağdaş uygarlık düzeyinden bahsediyor mu? Çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmamız için birçok devrim gerçekleştirdi diyor. Evet, bu da bu metinde çıkarılabilecek yargılardan bir tanesi. Şimdi geçiyorum gençler ana duyguya. Bir şiirde işlenen asıl duygudur. Ana duygu deyince aklınıza tema da gelecek gençler. Tema. Ana duygu şiirin tamamına hakimdir. Bir şiirin ana duygusu sevinç, vatan sevgisi, kıskançlık, özlem, pişmanlık ve benzeri olabilir. Peki ana duyguyu bulmak için neler yaparız? Şairin şiirde anlatmak istediği nedir? Şiire hakim olan duygu nedir? Şairin vermek istediği mesaj nedir? Şiirde hangi duygu ağır basmaktadır sorularını şiire yöneltiriz. Aldığımız cevap bize şiirin ana duygusunu, temasını verir. Bakalım.
Aşağıda verilen şiirlerin ana duygularını belirtilen yerlere yazalım diyor. Havasına suyuna, taşına toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Evet, gerçekten bir başka bizim memleketimiz diyorum. Ve şiirde asıl duygu ne? Çocuklar, ana duygu ne? Memleket sevgisi. Diğer şiire geçiyorum. Evin içinde bir oda, odada İstanbul. Odanın içinde ayna, aynada İstanbul. Kadın çantayı açtı, çantada İstanbul. Çocuk oltayı atmıştı denize, gördüm. Çekmeye başladı, oltada İstanbul. İnsan sevmeye görsün, anladım. Nereye gidersen git, orada İstanbul diyor ve burada da biz ne diyoruz ana duyguya? İstanbul sevgisi. Bir diğer şiirimiz, dostuna güveniyorsan, iyi günler bekliyorsan hele, iyi günlere inanıyorsan, üstelik hava da güzelse, yaşamak güzel şey, çok güzel şey doğrusu. Burada gençler, yaşamak güzel şey, çok güzel şey doğrusu dediğine göre yaşama sevinci diyebiliriz ana duygumuza. Bütün saatler mümkündür. Şu kapının açılması, içeri girivermen, bahar, kuşlar, gündüz ve bütün dünya bir an içinde gürültüsüz. Bütün saatler mümkündür. Şiirin geneline baktığınız zaman gençler bir mutluluk var şairde. O zaman ana duyguya ne deriz biz? Mutluluk diyebiliriz. Konaksız, saraysız, evsiz, yuvasız, köysüz kalabilirim. Sevdiklerim gidebilir. Her şeysiz kalabilirim. Her şeysiz olabilirim. Bayraksız olamam. Bu metnin ana duygusu da o zaman ne olacak? Bayrak sevgisi.
Bindiğim otobüs gardan çıkarken, sızlayan kalbimi yılan sokarken, ıslanan gözlerin camdan bakarken, gözümde tütüyor koştuğum günler. Gözümde tütüyor bize ana duygunun özlem ya da hasret olduğunu açıklıyor. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var. Ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Orada bahar başkadır, yazlar, kışlar başkadır. Ah bu diyar başkadır, gezsen Anadolu'yu. Burada da Anadolu sevgisi diyebiliriz. Ah o kadrini bilmediğim günler, koklamadan attığım gül demeti, suyunu sebil ettiğim o çeşme, eserken yelken açmadığım rüzgar. Burada ne var? Kadrini bilmediğim günler, koklamadan attığım gül demeti. Bir pişmanlık var, öyle değil mi gençler? O zaman ana duyguya pişmanlık diyebiliriz. Bu sabah bahçede karşıma küçük bir serçe kuşu geldi. Havuzun taşına kondu. Bir içti, bir doğruldu. Nasıl da korkuyordu. Sen hiç korkma serçe kuşu. Suyunu rahat rahat iç. Sıhhat, afiyetle iç. İnsanoğlu çeşit çeşit. Beş parmağın beşi bir mi? Diyor ki burada gençler, aşağıda verilen şiirin uyandırdığı duyguları belirtilen yerlere yazalım. Şimdi burada hangi duygular var? Bir serçe kuşu çıkıyor ve serçe kuşuna acıyor, acıma duygusu var. Serçe kuşunu seviyor. Sevgi var. Sen hiç korkma serçe kuşu. Kuş korkuyor. Korku var. Ve en sonunda da diyor ki bakın, insanoğlu çeşit çeşit. Beş parmağın beşi bir mi? Burada ne yapıyor? İnsanoğlundan yakınıyor. Yakınma var. O zaman acıma, sevgi, korku, yakınma diyebilirim.
Geçiyorum gençler. Bugünkü son konumuz hikayenin unsurları. Öyküleme anlatım biçimiyle yazılan metinlerde bir olay, yer, zaman, şahıs ve varlık kadrosuna bağlı olarak anlatılır. İşte bu ögelere hikayenin unsurları denir. Şimdi bunları kısaca ele alalım. Gençler, hikayenin unsurlarını ele almadan önce şöyle bir hatırlatma yapmak isterim size. Hikaye neydi? Hikaye, yaşanmış ya da gerçekten yaşanabilecek olayların olay, yer, zaman, şahıs ve varlık kadrosu etrafında toplanarak anlatıldığı bir türdü. Hikayenin diğer adı neydi? Öykü. Şimdi bakalım. Olay. Ortaya çıkan, oluşan durum, ilgiyi çeken ya da çekebilecek nitelikte olan her türlü eyleme olay adını veriyoruz. Yer, metinde anlatılan olayın geçtiği yerdir. Zaman, metinde anlatılan olayın geçtiği zaman dilimidir. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum gençler. İlla zaman deyince aklınıza işte saat 5'te, bir sabah, perşembe günü gibi zaman belirten kavramların olmasına gerek yok. Günlerden bir gün bile bir zaman kavramını verir bize. Hikayelerde de bazen en az bahsedilen şey zamandır. Bunu unutmayalım. Şahıs ve varlık kadrosu, metinde anlatılan olayı yaşayan insan ve insan dışındaki canlı ya da cansız varlıklardır diyoruz. Evet, aşağıda verilen hikayenin unsurlarını yazalım demişim. Akşamleyin Bircan Bey bahçeden bağırdı. Denizhan, radyonun sesini biraz açar mısın? Denizhan koştu. Önce radyonun üzerindeki kanal ayarlama düğmesini biraz sağa sola çevirerek babasının istediği gibi radyonun sesini açtı. Fakat birdenbire aklına bir şey takıldı. Nasıl oluyor da bir düğmeyi çevirerek kanal ayarlayabiliyor, diğeriyle radyonun sesini açabiliyordu? Çok merak etti. Bunu kesinlikle öğrenmeliydi. Karşı komşuları Gülay abla elektronik mühendisiydi. Bu konuda bir şeyler biliyordur diye düşündü ve hemen koşup ona sordu.
Gülay abla bu konuyu Denizhan'a anlatmaya başladı. Denizhan da dikkatlice dinleyip konuyu anlayarak merakını giderdi. Şimdi bu gerçekten olabilecek bir olay. Dolayısıyla içerisinde olay, zaman, yer ve kişi de olduğu için hikaye oluyor. Türümüz bizim hikaye, diğer adıyla öykü. Olayımız nedir gençler? Olay Denizhan'ın radyo düğmelerinin nasıl çalıştığını Gülay abladan öğrenmesi. Evet. Denizhan'ın radyo düğmelerinin nasıl çalıştığını Gülay abladan öğrenmesi. Peki yer neresi gençler? Yer. Yer Denizhanların evinde geçiyordu. O zaman ev ya da Denizhan'ın evi diyebiliriz. Denizhanların evi. Zaman akşamleyin dediğine göre bir akşam vakti. Kişi Denizhan, Denizhan'ın babası Bircan Bey ve Gülay abla. Peki diyor ki aşağıdaki metinde numaralandırılmış bölümler hikayenin hangi unsurlarını karşılamaktadır? Bakalım. Gösteri Cuma günü okulun tiyatro salonunda yapıldı. Ben sahneye çıkana kadar bir şeylerle oyalandım. En son kırmızıya boyanmış çoraplarımı giydim. Bayılacak gibiydim. Oyun anons edildi. Oyunu büyük bir coşkuyla oynadım. Bir ara kapıya yakın bir yerlerde annemle babamı gördüm. Bir yandan alkışlıyorlar, bir yandan da bir şeyler işaret ediyorlardı. Her şey oldu bitti. Oyunumuz çok beğenilmişti. Annemle babam yanıma gelip beni kucaklayarak tebrik etti. Bakalım. Burası gösteri cuma günü diyor. Birinci altı çizili yer numara verilmemiş ama cuma günü dediğine göre bu nedir? Zamandır. Okulun tiyatro salonunda yerdir. Oyunu büyük bir coşkuyla oynadım. Bu da nedir gençler? Olay. Annemle babam yanıma gelip beni kucaklayarak annemle babam dediğine göre bu da nedir sevgili gençler? Kişi ya da şahıs kadrosu diyebiliriz. Evet gençler, bugünkü dersimiz bu kadar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.